Evet, ChatGPT artık görüyor arkadaşlar. Kendisine sorduğumuzda bunlar bize neler kazandıracak diye görsel tanıma ve sorulara yanıt verme özelliğim geliyor diyor. Artık diyor bir matematik problemini kamerayı açıp bana sorabilirsin ya da el yazını bana taratıp normal düz yazıya çevirebilirsin diyor. Ya da ders kitabı notlarını gösterip açıklama analizi isteyebilirsin diyor. Ya da diyor ders içerikleriyle ilgili diyor. Çizimlerini diyor, eskizlerini gösterirsin diyor. Onlarla ilgili diyor bu çizimlere uygun arka plan ya da onunla ilgili bir hikaye yapabilirim diyor. Kamerayı gösterip bana diyor nesneyi tanıtıp öneriler isteyebilirsin diyor. Mesela malzemeleri göster, yemek önerisi vereyim diyor. Ya da cihaz üzerindeki bir hata mesajı, mesela çamaşır makinesinde, bulaşık makinesindeki bir hatayı göster. Dil çevirisi diyor. Yolda bir tabelayı diyor, bir belgeyi, yazıyı göster çevireyim diyor. Sana kişisel asistanlık yapayım diyor. Afiş, duyuru. Video ve içerik üretiminde diyor yine kamerayı etkinleştirerek bir ürünü tanıtırken kameradan gösterip onunla ilgili diyor metinler oluşturabilirim diyor. Kısaca ChatGPT görsel veri sağlayarak hem eğitimde hem günlük hayatında sana yardımcı olup problem çözmeni iyileştirebilir diyor. Gerçekten ChatGPT giderek hayatımıza daha fazla yer alacak. En azından bunun gibi asistanlar diyelim. Örnek bir görsel üret dedim. Onunla ilgili de bir görsel üretti. Şimdi deniyorum. Cep telefonuma ekran görüntüsü alarak önce kamerayı açıyorum arkadaşlar. Kamerayı açarak 8. sınıflarla ilgili eşitsizliklerle ilgili bir tane soru gösterdim. Şu an benimle arka planda konuşuyor aslında. Direkt soruyu tanıdı. Diyor ki eksi 3x artı 20 büyüktür 22'den işleminde diyor. 20'yi karşıya atarım diyor. Sonra her iki tarafa diyor 3'e bölerim. Eksi 3'e böldüğüm zaman diyor bu eşitsizliği sağlayan değer diyor eksi 5 olmalı diyor. A şıkkı doğru diyor. Yani her soruyu doğru çözecek diye bir şey yok. Zaten şu an için sorularda matematikte iyi değiller. Çok basit hatalar da yapabilirler. Yani burada halüsinasyon görebilirler tabiri caizse. Mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor ama bu soruyu mesela doğru çözdü. Soruyu anladı ve bana daha sonra bakın kapatınca ekrana tabii ki dedi denklemi doğru gördü. Yani yazıya normal bir şekilde doğru çevirdi ve doğru da çözdü. Yani inanılmaz aslında. Bir açıdan süper bir şey. Sonra ikinci bir deneme yapmak istedim. Bir Minecraft kitabım vardı benim. Öğrencim getirmişti. Hocam inceleyebilirsiniz diye. Oradaki bir metni gösterdim. Bu metni bana okumaya başladı. Ama ben dedim ki bu kitaptaki metni ben yazmak istemiyorum. Bir yerde kullanmak istiyorum. Bunu bana metin olarak da çevirebilir misin? Direkt text olarak kopyala yapıştır yapayım dedim. El yazısı konusunda da iyi olduğunu söylüyor ama el yazısını deneyemedim. Hemen Bu özelliği görünce heyecanlandım. Bir video çekip öğretmen arkadaşlarımla paylaşayım istedim. Arkadaşlar müthiş bir şekilde doğru okudu ve bunu da doğru bir şekilde tekste çevirdi. Elias'ın da bu şekliyle metne çevirirse, bu tür uygulamalar var zaten gerçi. Yani diyeceksiniz ki hocam bu yeni bir şey değil ama yani bir anlamda bu kişisel asistanınızla buluşturarak yeni yeni şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi kitaptaki bir resmi gösterdim. Minecraft karakteri iskelet ve ata biniyor sanki. Hemen tanıdı. Arka planda benimle konuşuyor. Diyor ki bu bir Minecraft karakteri diyor. İşte iskelet ve ata binmiş diyor. Yani resmen sizinle görüntülü olarak sohbet ediyor arkadaşlar. Yani çok güzel değil mi? Düşünsenize bir tabela var. Dediği örnekten gidelim. Yurt dışına gittiniz. Tabelayı gösteriyorsunuz. Direkt onunla ilgili size bilgi veriyor. Yalnız yaşayan bir insan olduğunu düşünün. Sizinle bir anlamda görüntülü olarak da artık etkileşim halinde. Yani getireceği yenilikler, hayatınıza katacağı faydalar giderek artıyor. Bakın dediğim gibi Minecraft'taki şeyi bana görselleştirebilir misin dedim. Gördüğünü de görselleştir dedim. Bakın şimdi bununla ilgili de görsel üretti. Yine efsane bir görsel ortaya çıktı. Yine bir kitaptan siyah beyaz bir görsel vardı. Onunla ilgili gösterdiğim o siyah beyaz görselle ilgili de bir çalışma yapmasını istedim. Buradaki karakteri ve hareketini anlayıp ona göre başka bir görsel daha üretebildi. Evet, dediğimiz gibi yapay zeka ChatGPT artık görüyor. Öğrencilerin, öğretmenlerin kişisel hayatımıza kattıkları giderek artıyor. Görsel tanıma ve kamerayla etkileşim kurarak.